Evet arkadaşlar, Borsa Trader kanalından herkese mutlu ve bereketli bir pazar günü geçirmesini diliyorum. Arkadaşlar, Metaverse sepetimden bir önceki videoda bahsedeceğimi sizlere de dile getirmiştim. E, bu kanalda anlattığım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Altını çizmek istediğim ifade en önemli ifadelerden birisi budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Metaverse iki bin yirmi iki yılında adından sıkça bahsedilecek olsa da güzel karlar elde edebileceğine inandığım coinlerden e, kendi Metaverse sepetimi bu videoda sizlere açıklayacağım. Evet, listenin başına geldiğimiz zaman hemen Metaverse sepetimdeki ilk coin ceekvr arkadaşlar, kısaltılmasından da belli olabileceği gibi Virtual Reality, yani artırılmış sanal gerçeklik. Evet arkadaşlar, e, ceekvr e, coin'i ise projesi ise sanal etkinlikler ve diğer deneyimler için blok zinciri tabanlı bir akış platformudur. Blockchain teknolojisinin kullanımı sayesinde bu yenilikçi e, şirket arkadaşlar eğlence ve eğitim deneyimlerini bir arada sunmayı amaçlıyor. Buna ek olarak ise müzik sanat camiasından profesyonel sporculara, sporculara diğer etkileyici ve S E E C e, platformunda yer alan e, en önemli etkenlerde e, birçok e, ünlü isim veyahut da ünlü projeler aslında bir çatısı altında e, birleştirmeyi planlayan e, güzel bir proje olduğunu düşünmekteyim. Bu yüzden de e, arkadaşlar e, kendi iki bin yirmi iki Metaverse sepetimde bulundurmuş olduğum e, coinlerden bir tanesi ceekvr. Dediğimiz gibi ceekvr dünyanın en iyi on dört binden fazla müzik sanatçısına sahip e, müzik şirketi Universal Music'le de ortaklık kurdu arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde H and M ile bir ortaklık kurduğu spekülasyonları internet e, camiasında yayılsa da H and M bu haberleri doğrulamadı. Kendileri de ise bu projenin onlara sunulmuş olduğu, sunmak için piyasaya çıkartılan bir e, e, ürün üretimi olarak e, piyasaya sundular arkadaşlar H and M e, projesini. E, dediğimiz gibi hemen baktığımız zaman Coin Market Cap sıralamasında yüz elli ikinci sırada da bulunmakta. yüz bin e, kişinin üzerinde bir takip listesine alınmış arkadaşlar. Şu anda piyasalarda bu videoyu çektiğimiz sürelerde sıfır nokta elli bir e, dolar civarlarında e, arkadaşlar e, işlem görmekte. Tabii ki gelecek günlerde e, fiyatlarını kaça katlayacağını bilemeyiz. Tabii anıyla yatırımlarınızı kendi araştırmalarınız doğrultusunda yapmanız da tavsiye olunur arkadaşlar. E, CertiK denetimine tabi arkadaşlar, Ethereum ağı üzerine kurulu. Gate nokta i o borsasında listelenmiş arkadaşlar. Gate nokta i o borsasından indirimli kayıt olabileceğiniz referans linkimi e, YouTube videomun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizlere komisyonda indirim ve kazanç sağlayacaktır. M E X C borsasında listelenmiş arkadaşlar. Yani Binance borsasında daha bulunmamakta. Birçok diğer e, global borsalarda daha yerini almamış. Bu da aslında yatırımcılar için güzel kar elde edilebileceği bir avantaj sağlıyor. Evet arkadaşlar, ceekvr'a baktık dediğimiz gibi hemen ikinci bir e, coin'imize geçiyoruz arkadaşlar. İkinci coin'imiz ise Metaverse evreninde Starlink arkadaşlar. Starlink yeni bir Metaverse projesi olan ve birçok kişi tarafından ilk başta şaka coin'i olarak görülse de ancak daha sonrasında projenin ciddi olduğunu E, tüm Metaverse coin'i evreninde bulunan yatırımcılara göstermiş oldu. Starlink Coin tamamen merkeziyetsiz bir Metaverse ortamı oluşturmayı hedeflemektedir. Bu yüzden de birçok yatırımcı Metaverse kavramına ilgi duymakta. Aslında Starlink Coin'i kripto para piyasasında Elon Musk'ın etkisi görülse de bu az bilinen altcoin arkadaşlar Starlink uyduları sayesinde de geçtiğimiz aylarda bir günde yüzde yüz ondan fazla değer kazandırdı yatırımcılarına. Elon Musk bu dünyada bedava internet vaat ettiği Starlink uyduları ile, uyduları ile gelecekte bir Metaverse coin'i olarak sıklıkla karşılaştırılarak hafif pumplar yaşatacağına inanıyorum. Ee, Starlink arkadaşlar benim Metaverse iki bin yirmi iki e, güzel karlar elde edebileceğime inandığım coinlerden bir tanesini kendi sepetimde bulundurmaktayım arkadaşlar. Bu tamamıyla kendi düşüncem. Hemen bir diğer coin'e geçmeden önce dediğimiz gibi ilk beş yüz içerisinde CoinMarketCap'te iki yüz altmış altıncı sırada bugünlerde yer almakta arkadaşlar. yüz on bine yakın kişinin izleme takip listesinde. Ee, arkadaşlar bu yüzden dediğimiz gibi Ethereum ağı üzerinde sözleşmesi bulunmakta. White paper'ını da izleyebilirsiniz. Yatırımlarınızı kendi analizleri doğrultusunda yapmanız tavsiye olunur arkadaşlar. Dediğimiz gibi hemen piyasaya baktığımızda Gate nokta io borsasında, Uniswap'ta, O K X'te, M E X C'de, CoinEx'te arkadaşlar dediğimiz gibi daha Coinbase e, e, ve birçok e, Binance gibi birçok global borsada yer almamış. Bu da güzel bir avantaj arkadaşlar. Gate nokta io borsasının e, referans linkini YouTube profilimdeki e, sayfada bulabilirsiniz arkadaşlar. Yorumun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. TikTok'taki beş dakika süre içerisindeki videoda diğer sepetime de değineceğim arkadaşlar. Ama öncelikle e, bu videonun devamını izlemek isteyen arkadaşlarımız TikTok profil sayfamdaki YouTube butonuna basarak arkadaşlar, ikonuna basarak diğer e, bu videonun devamını YouTube sayfamda bulabilir. Herkesin bereketinin bol olacağı güzel bir gelecek, e, güzel bir gün geçirmesini diliyorum. E, videonun devamı YouTube'da arkadaşlar.